Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Medyum, Yaşam Koçu Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Benim için arkadaşlar çok önemlisiniz. İyi ki varsınız. İyi ki de desteklerinizi sunuyorsunuz bana. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Siz güzel haberler aldıkça ben de mutlu oluyorum. Umarım bütünün hayrına oluyordur. Ne dileğiniz varsa, yüreğinizden ne geçiyorsa gerçek olmasını umut ediyorum. Sayenizde ben de mutlu oluyorum arkadaşlarım. Bugün de sizlere böyle bir kağıt falı hazırladım. Şöyle bakın, kepçemin içinde böyle de temiz bir kağıdım var. İnşallah bütün hayrına olmasını diliyorum. Böyle yüreğinizde ne varsa bana göstersinler. Göreyim inşallah, şekillerim çıksın. Sizlere de yol göstereyim. Şöyle derin bir nefes alıyoruz şimdi. Aklınızda ne varsa görmek istiyorum. Bakalım yakın geleceğinizde. Arkadaşlar kurudukça zor oluyor şekilleri yorması ama böyleyken çok iyi. Evet, şimdi bakalım ne çıkacak böyle şeklimiz. Çok kuruntu yapmışsınız arkadaşlar. Düşüncelerinizin bir tarafı böyle çok aydınlık, diğer tarafı sıkıntılı gibi çıkmış. Sanki böyle apalayan bir çocuk görünüyor arkadaşlar. Bu tarafta böyle çok ağır giden bir işiniz var. Ama aydınlığa doğru çıkacak gözüküyor bu işiniz. Böyle yavaş yavaş gitmiş. Ama sanki böyle ucunda da bir terazi gibi çıktı. Bakın tam köşede, şöyle bozmayayım da. Tam köşede bir terazi görünüyor arkadaşlar. Artık bir şeyleri böyle yoluna koyuyorsunuz. Dengeye oturtacaksınız. Haklı ya da haksız ne varsa böyle gözünüzün önüne gelecek. Bir şeylerden sanki böyle fedakarlık yapacak gibi görünüyorsunuz. Eğer ki hukuki bir şeyiniz varsa da bu da sizin için dengedir. Yerine oturacak. Evet, biraz aşk hayatınızda karışık bir dönemden geçtiğinizi görüyorum. Şu aralar böyle aşkı sanki böyle biraz kalbi arkanıza almışsınız arkadaşlar. Yani böyle sanki benim şu anda doğru zamanda değilim ya da sanki böyle elimi atıyorum bir türlü bir şeyler yoluna girmiyor diye endişeleniyorsunuz. Kafanız çok karışık çıkmış. Burada bir Ç harfi var arkadaşlar. G gibi de çıkıyor. İsminde ya da soy isminde olan birisi varsa. Ben şurada hatta iki kişiyi böyle karşılıklı ağlarken görüyorum. Birbirine sanki böyle hata yapmış iki kişi görünüyor. Bir bayan bir erkek çıkmış. Duygusal hayatınızla alakalı sanki böyle bir çemberin içindesiniz. Bir işin aslında böyle sonuçlanacağını ama o sonuçlanmadan önce de sanki böyle öncesinde bir gözyaşı dökeceksiniz. Bu karşılıklı olacak gibi görünüyor.
Arkadaşlar. Aile içerisinde biraz sıkıntılar görünüyor arkadaşlar. Anlaşmazlık ya da uyuşmazlık çıkmış. Bir takım sebepler gündeme gelebilir. Geçmişteki mevzular ya da yaşanan olayların, şu andaki şeylerin biraz daha abartılı bir şekilde gündemde olması. Bu da sizde biraz gerilim yaratacak. Yani sırtınıza böyle yüklemişsiniz. Bütün sıkıntıyı, derdi almışsınız ya da çok fazla kuruntu yapıyorsunuz. Kafanızda çok büyük böyle olumsuzluklara sebep olabilir ama birisi yüklenecek size. Konuşurken böyle sanki hani hırs yapmış ya da o anki durumundan dolayı olabilir. Fazla yüklendiğini görüyorum. Evet arkadaşlar, temiz temiz gözyaşlarınız da var. Birisinin af dileyeceğini görüyorum sizden. Böyle balık gibi de çıkmış. Sanki yani aslında çok da kısmetli, güzel bir aşktır. Sizi üzmüş ama şu anda kendisi de sıkıntıya düşmüş birisi görünüyor. Burada böyle üçlü bir tarih var. 3 gün olabilir. Ayın 23'ü olabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Ve gözler de üstünüzde çıkmış. Bu kişi aslında kendisini sanki böyle çok fazla kafasına takıyor. Her şeyi böyle büyütüyor. Birazcık böyle kararsız bir yapısı var. Sizden de çekindiğini görüyorum. Korktuğunu görüyorum. Sanki böyle adım atarsam bana nasıl bir tepki verecek ya da ne yapacak diye düşünüyor gibi gözüküyor. Böyle minyon tiplerde biri çıkmış. Bir bayan. Orta boylu, hafif kumral. Karşıdaki erkek de biraz böyle üst tarafı kalıplı. Hatta biraz göbeği var gibi duruyor. Kafası böyle biraz uzun çıkmış. Dudakları da belirgin gözüküyor. Böyle hafif dudakları çıkıntılı, kalın olabilir. Arkadaşlar bir de şurada bir şeye böyle uzanmışsınız. Uğraşıyorsunuz. Arkadan birisi var böyle size destek verecek. Güçlü de çıkmış. Yani işinizle alakalı sanki ucunda da bir diş var. Yani böyle söküp atacaksınız. Özellikle sağlığa da dikkat edelim ama diş sorunu da olabilir. Ama şurada sanki böyle dişini tırnağını takıyor. Orada size çok büyük bir yardımı dokunacak. Bu bir erkek. Biraz toplu bir A harfi var arkadaşlar, belirgin. Bir yerde böyle T harfi çıkmış. Adında ya da soy isminde olacak kişinin gözüküyor. Bir de F var. Şimdi buradaki kişi topluluğun içinde, kalabalık bir ortamda, yani bulunduğunuz yerde olan birisi olabilir bu. Ama size böyle çok güzel bir güç vermiş. Belki farkında değilsiniz ama eliyle şöyle yukarı doğru itiyor. İnşallah güzel haberler alacaksınız diyebilirim. Bakalım başka neler var. Bütünün de hayrına olsun inşallah, ne diliyorsanız.
Arkadaşlar resmen burada bir çatal çıkmış. Böyle sanki bir şeyler böyle artık açığa çıkacak. Çatallı bir yol da olabilir. Artık sanki böyle sıyırıp atıyorsunuz. Gerçekler önünüze gelecek gibi gözüküyor. Fazla duygusal davranmayın. İnsanların sizi kırmasına izin vermeyin. Bu aralar biraz gözyaşı da görünüyor. Üzerinizde sanki birikmiş. Böyle dokunsalar ağlayacaksınız. İçinize döktüğünüz biraz böyle kendinizle alakalı bir yüzleşme görüyorum. İ harfi çıkmış. Bir yerde de M harfi var arkadaşlar. İsminin içerisinde böyle sizi kahırlandırmış biri de olabilir. Burada çıkıyor. Bakalım şöyle bir kova burcu olabilir. İkizler, terazi ya da endişeli ve kaygılı görünüyor. Bu kişi özellikle böyle 5 gün içinde bir haberiniz var. Çok seviniyorsunuz. Beşli bir tarih var. 15'i 5 gün. Ben sizin çok mutlu olacağınızı görüyorum ama bu haber içinizdeki böyle sanki yıkımınızı alıp atacak, rahatlatacak bir nefes alacaksınız ki böyle sanki böyle oksijeni damarlarınızda hissedecek gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. İnşallah da bir şeyler böyle sanki kabarmış, yüreğinizdeki bütün sıkıntıları birden atıyor gibi çıkıyorsunuz. Aklınızdaki kişiye çok odaklısınız. Özellikle arkadaşlar bu aralar böyle stres yapmışsınız kendinizle. Kızgınlığınız var, öfkeniz görünüyor. Aşk hayatınızda biraz mesafe görünüyor. Aranızda çıkmış bu soğukluk diyemem ama hani aradaki konuşmayla alakalı, diyalogla alakalı biraz güveniniz sarsılmış gibi görünüyor. Karşı taraf çok uçarı. Kendine özgüveni yüksek çıkıyor. Sanki böyle yani bir türlü dengeye oturtturamamış. Yani kafasında böyle bir sürü düşünce gözüküyor arkadaşlar. Hayatıyla ilgili sanki böyle bir şeyler sarmaşık gibi olmuş gibi görüyorum burada. Bir de sanki böyle Ö harfi var, M var, yan yana gelmiş arkadaşlar, R var. Sizinle ilgili bir şey böyle çevrenizle alakalı gündeme gelecek. Hatta böyle 3 kişi bir araya geliyorsunuz. Kafa kafaya gelmişsiniz, bir konuşma geçecek. Ama bu konuşmanın boyutu sanki böyle biraz geçmiş olaylardan kaynaklanabilir. Kafanızı sanki böyle her şeye yoruyor gibi çıkıyorsunuz düşüncelerinizle alakalı. Onun dışında yavaş yavaş da yoluna girecek inşallah her şeyiniz. Bakalım şöyle bir gezdiriyorum, artık kurumaya başlıyor. Olaylarınızda neler var? Para konusunda şansınız çok açık. En çok maddi konularda. Özellikle yalnızlar, yalnız olan arkadaşlar ya da ilişkiye ara vermiş kişiler hayatınıza net bir adım gözüküyor, artık yoluna girecek. Özellikle böyle 2 hafta içerisinde ve önümüzdeki arkadaşlar böyle önümüzdeki hafta cuma ya da cumartesi günü sevineceğiniz bir haber gelecek gibi görünüyor. Duygusal hayatınızla alakalı çıkmış bu.
Böyle beklediğiniz bir para var. Parça parça arkadaşlar böyle minik minik elinize gelecek, damlayacak. Ve arkasından da böyle sanki elinde bir kağıt tutmuş bir erkek görünüyor arkadaşlar size. Sanki böyle doldurmuş, bir şeyleri yazmış, bir destan diyebilirim. Biriktirmiş şöyle kağıt, belki de bu kendine tuttuğu bir defter de olabilir. Ama havaya kaldırmış, yani sanki böyle bir şeyin yüzleşmesi ya da biriken bir olayın konuşmaları gündeme gelecek gibi gözüküyor. Bakıyorum şöyle bir en son artık neler var kaderinizdeki durumlar görelim. Arkadaşlar bir çeşme görüyorum. Çeşme bereketiyle akacak bir çeşme var. Böyle tepenizde, hanenizin üstünde çıkmış. O darlığınız, sıkıntınız kalkacak. Bir olayı böyle kökünden kesip atıyorsunuz. Elinizde de tuttuğunuz bir anahtar var. Kader kapınızla alakalı açılacak ve beklemediğiniz net bir olayın tekrar gündeme gelmesi gözüküyor. Sizin için büyük bir sevinç diyebilirim. Özellikle ve burada da biraz böyle hafif toplu bir erkek gözüküyor arkadaşlar. S harfi var. Bir E harfi gözüküyor. İsminde olabilir, soy isminde olabilir. Bir sağlık sorunu yaşanacak gibi gözüküyor ama hafif göbeği var bu erkeğin. Biraz böyle toplu bir suratı görünüyor ama var yaşı, yani biraz yaş olarak ileri. Bu dayınız olabilir, amcanız olabilir. Sağlıkla ilgili bir hastane yolu gözüküyor bu kişinin. Özellikle böyle 8'li bir tarih çıkmış. Ama biraz içinize atacağınız ya da kaygılanacağınız bir durum diyebilirim. Rabbim kimseye dert vermesin. Hele şu koronalı günlerde arkadaşlarım lütfen dikkat edin. Hijyenik olalım. Kendinize çok iyi dikkat edin. Aileniz de çünkü önemli sizler için. İnşallah Rabbim şu sıkıntıdan bizi kurtarsın bir an önce, yolumuzu açsın diyorum. İnşallah arkadaşlar benim gördüklerim bunlar. Kader yolumuz açık. Bol bol da dua edelim. Her şeyin olumlusunu, hayırlısını isteyelim hakkımızda. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.